Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep birlikte sizinle beraber kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu öğreteceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu öğreteceğim arkadaşlar size. Ama videomuza başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmazsınız. Çok sevinirim arkadaşlar. Hadi o zaman geçelim. Şimdi arkadaşlar, ilk öncelikle evinizde boş bir alanınızın olması gerek. Herhangi boş bir duvar falan da olabilir. Ve ben arkadaşlar şurada yapacağım. Ardından buradan isterseniz şöyle hareketler seçebilirsiniz. Ben mesela bunu seçtim. Ardından arkadaşlar ekran fotosu alın. Bunu kırpın. Şöyle. Oldu. Ardından bunu kaydedin. Ve şimdi arkadaşlar istediğiniz herhangi bir arka fon fotoğrafı olması için istediğiniz herhangi bir yere fotoğrafını çekin arkadaşlar. Ben burayı seçtim. Bulutlar çünkü aşırı güzel gözüktürüyor. O yüzden şöyle şu tarafa gidelim. Ardından arkadaşlar telefona girip kameraya giriyoruz ve telefonumuzu çeviriyoruz. Şöyle fotoğrafını çekelim. Bir daha ekran kaydı fotosundan alıyoruz ve şöyle kesiyoruz arkadaşlar bunu şöyle. Tamam. Ardından bunu da kaydediyoruz. Ve arkadaşlar artık oyunda işimiz bitti. Oyundan çıkabiliriz. Çıkıyoruz. Arkadaşlar sizin bunu ile yapmanız için hem Eraser'ın hem de PicsArt'ın olması gerekiyor. Kapak fotoğrafı yapmak için. Mobizen de video kaydetmek için işe yarıyor. Arkadaşlar geliyoruz. Bu arada aşırı reklam çıkıyor. Söyledim onu. Select Photo'ya tıklıyoruz. Şu The Fatal Photo Picker. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından çektiğiniz fotoğrafı tıklıyorsunuz. Bu şöyle kırpın. İyice. Şöyle done. Ardından auto color falan filan var. Arkadaşlar da böyle oluyor. Auto color dediğiniz zaman da arkadaşlar bir şeyler oluyor ama onunla çok önemli değil. Siz direkt all auto'ya tıklayın arkadaşlar ve done'a tıklayın. Ardından save'e tıkladığınız zaman zaten. Şimdi arkadaşlar buna later tıklıyoruz ve finish. Evet arkadaşlar. Şimdi PicsArt'a giriyoruz. Ardından şu mor artı butonuna tıklıyoruz. Bir resim veya video düzenleyinden sonra seçtiğiniz fotoğrafa tıklıyorsunuz. Bakalım. Böyle bir şey yaptım arkadaşlar ben.
Evet arkadaşlar, ben düzenledim. Nasıl düzenlediğini de size şöyle göstereyim. Mesela arkadaşlar buradan foto ekle falan var. Onları kullanıyoruz. O zaman ben size direkt uygulama olarak göstereyim. Hemen. Şunu arkadaşlar arka fon istediğinizi seçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, arka fon kapağınız istediğiniz veya çektiğiniz bir yer. Ardından arkadaşlar burada bakın bir sürü seçenek var. Buradan foto ekle tıklıyoruz. Ay, çıkartmaya tıklamayı. Foto ekle. Ardından buradan seçtiğiniz fotoğrafa tıklıyorsunuz. Bu olsun. Ardından buradan istediğiniz kadar fotoğraf seçebilirsiniz. Ben bir tane seçtim. Ekle. Bunu büyütüp küçültebilirsiniz. Evet. Opaklık falan arkadaşlar. Burada bir sürü şey var. Değiştir falan. Değiştir. Şunlar. Burada bir sürü şeyler var arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şöyle yapalım. Bakın burada bir sürü şey var. Kenar. İnce bir kenar ya da iyice kalın bir kenar yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle yapacağım. Ya siyah ya beyaz. Ben beyaz kullanacağım. Ok işaretine tıklıyoruz ve ardından metine giriyoruz. Yazalım. Kapak. Tamam. Yapılır. Tamam. Şuradan da hangisini bir emoji falan koyabilirsiniz isterseniz. Bunu ben küçülteceğim. Evet. Ardından OK işaretine tıklıyoruz. Şu biraz yamuk olmuş. Tamam. Fırça darbesi. Fırça darbesine ben şöyle iyice bunu kalın yapacağım. Çünkü çok güzel duruyor. Çıkartmaya giriyoruz arkadaşlar. Buradan PK XD yazıyoruz. PK XD. Şöyle. Şöyle şöyle dursun. Tamam. Şöyle yapalım. Oldu. Ardından bir daha stickerları giriyoruz. Daha doğrusu çıkartmalara. Şimdi buradan çıkıyoruz. Ve arkadaşlar temaya tıklıyoruz. Temada güzel şeyler oluyormuş. Burada böyle şeyler var arkadaşlar. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Ben ne seçsem? Tamam falan var. Şu yıldızı seçeyim. Tamam. Çıkartmaya bir daha gelelim. Bu ne? Bakalım. Şöyle bir şey yapsak peki şuraya. Bir de şöyle yapsak arkadaşlar. Bakayım.
Bence olmadı arkadaşlar. O yüzden bunu siliyorum. Çıkartma. Nereden? Bunu kullanalım. Şunu koyalım. Okey. Şimdi bir daha çıkartmaya basıyoruz ve buradan arkadaşlar ok koyalım bir tane. En aşağı gidelim. Evet. Ne kullansak? Bu olsun. Bu olmadı bence. Başka bir şey kullanalım. Oldu. Şunu kullanalım. Bu da olmadı. Ne kullansak ki arkadaşlar, bir sürü güzel şey var. Bir de bunu kullanalım o zaman. Şunu çekelim şuraya. Şunu şuraya koyalım. Ne oldu? Ardından böyle oh my god falan yazan bir şeyler koyalım bence. Şöyle PKXD mi? PKXD. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi buna indire tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir sürü seçenek çıkıyor. Daha çok tıklayıp siz istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Ben hemen kaydedip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben indirip geldim. Gördüğünüz gibi kapak fotoğrafı yapmak hem çok eğlenceli hem de o kadar basit arkadaşlar. Umarım bu videom sizin için faydalı ve eğlenceli olmuştur arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere minişlerim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.